Evli misiniz?
Değilim.
Kız arkadaşınız mı?
Sevgilim.
Benim adım Yalçın. Soyadım Bulut. Hafızanda iyi tut. Hiç kimseyi yalvartmadan öldürmem.
Dağ başı mı burası? Ne biçim konuşuyorsun sen?
Burası dağ başı. Ben de ayıyım. Ne yapacaksın?
Bak sana verebileceğim tek garanti var. Konuşursan yaşarsın.
Siz neye bulaştığınızı bilmiyorsunuz.
Riske attığın sadece para değil ki. Ya canın?
Ya benim yanımda olursunuz, ya yolumdan çekilirsiniz.
En güçlü kim?
Tataroğlu ailesi.
Peki bu güç sana göre ne?
Hükmetmek.
Ya bu hisse senetlerini bize geri vereceksiniz, ya aradaki farkı ödeyeceksiniz, ya da girdiğiniz işte bizi ortağınız belleyeceksiniz.